Edelim. Yakınlarını kaybeden iki acılı aile defin sırasında büyük şok yaşadı. Hayatını kaybedenlerden biri Kayseri'de yaşayan 73 yaşındaki Fatma Adıbelli'ydi. Çocukları annelerinin cenazelerini teslim alamadı. Çünkü Adıbelli'nin cenazesi başka bir aile tarafından defnedilmişti.
Ovakent'teki cenaze sahibi annemiz de almış götürmüşler, defnetmişler.
Biricik annelerini defnedeceklerdi ancak cenazenin çoktan başka bir şehirde toprağa verildiği ortaya çıktı. Aile şok üstüne şok yaşadı.
Elbiselerinden falan tanıdık. Romorkun oraya atıyorlarmış yıkandıktan sonra eşyalarını falan.
Şaşkınlığa çeviren olay Kayseri'den. 73 yaşındaki Fatma Adıbelli pazar günü hayatını kaybetti. Ancak çocukları yurt dışında olduğu için cenazenin salı gününe kadar bekletilmesi kararı alındı.
Cenazemiz biz pazar günü saat 19.40'da aldık, buraya getirdik. Salı günü defnedilmek üzere. Çocuklar vardı yurt dışında, onlar geldiler. Dün işlemleri yapıldı. Bugün de cenazemizi almak üzere geldiğimizde cenazemizin morgda olmadığını gördük.
O cenaze çoktan Kayseri'den kilometrelerce ötedeki Yozgat Ovakent'e götürülmüş ve başka bir aile tarafından annesi zannedilerek defnedilmişti.
Daha sonraki araştırmalarımız sonucunda Ovakent, Yozgat Ovakent'teki bir cenaze olduğu, cenazeyle karıştırıldığını öğrendik. Gittik jandarma eşliğinde savcımızın da talimatıyla cenazemizi aldık geldik. Şimdi Talas Başakşehir mezarına götürüp defnedeceğiz.
Yozgat'ta yaşayan ailenin vefat eden yakını ise Kayseri'deki morgda bekletiliyordu.
Cenazemizi.
Orada defnetmişler mi abi?
Evet, defnedilmişti. Şikayette bulunacağız, gereken şikayette bulunacağız zaten. Yapacağız.
Size de diğer cenazeyi mi verdiler?
Hayır, hayır, cenaze buradaymış. Hiç kaldırmamışlar onu. O Ovakent'teki cenaze sahibi annemiz de almış götürmüşler, defnetmişler. Onlar cenazemiz kalktı biliyorlar. Fakat cenazeleri hala burada. Bizim cenazemiz oturuyor.
Aile olayla ilgili suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.